Merhaba arkadaşlar. Bugün karnabahar köftesi yapacağız. Malzemelerimiz karnabahar, 2 patates, maydanoz, 2 tane yumurta, 1 tane soğan, köfte harcı, kıymamız ve baharatlarımız. Bir su bardağı kadar da bulgurumuz, köftelik bulgurumuz ıslattım. Ondan sonra bir kaşık da salçamız var. Şimdi karnabaharımızı rendeleyerek işe başlayalım. Saplarını koymuyoruz. Sadece beyaz kısım karnabahar kısmını rendeliyoruz. Evet arkadaşlar, karnabaharımızı rendeledik. Şimdi içerisine 2 tane de patatesimizi rendenin küçük kısmıyla rendeliyoruz. Evet, patatesimizi de rendeledik. Şimdi içerisine kıymamızı alalım. Kıymamızı alıyoruz. Sonra soğanımızı robottan geçirelim. Evet. Soğanımızı robottan geçirdik. Bulgurumuzu alıyoruz içine. Bir kaşık, 1,5 çay kaşığı kimyon koyduk. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir yarımdan. Maydanozumuzu da koyduk. 2 kaşık dolu dolu köfte harcından koyuyoruz. Yumurtalarımızı kırıyoruz. Birazcık bir çay kaşığı kadar karbonat koyuyorum. Şimdi bir güzelce bunu yoğuracağız.
2 kaşık da pul biberi koyuyoruz. Arkadaşlar sarımsak çok güzel oluyor. Sevmediğim için koymadım. Köfte harcının içinde de var sarımsak. Fazla seven, sarımsak çok seven. Arkadaşlar 2,5 yemek kaşığı un, 1 kaşık salça koydum. Tekrardan güzel. Evet. Karnabahar köftemiz hazır. Şimdi bunu bir güzelce şekil vererek böyle kızartacağız. Evet arkadaşlar, böyle yaptık onları. Tavaya koyarken yassılaştıracağız. Şimdi kızartmaya gidelim. Evet arkadaşlar, görüntü muhteşem. Çocuklarınız karnabahar yemiyorsa bu şekilde de çocuklarınıza karnabaharı sevdirebilirsiniz, yedirebilirsiniz. Denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, karnabahar köftemizi yaptık. Çok güzel oldu. Deneyenlere afiyet olsun, bizlere de afiyet olsun. Şöyle gösterebilirim. Bakın çok güzel. Ve şu şekil. İster üzerine koyun, isterseniz böyle. Çok güzel, müthiş bir tat. Denemenizi tavsiye ederim. Bir daha bir videomuz da burada sona eriyor. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.